Sevgili arkadaşlar merhaba. Matematiğin İlacı kitabı köklü sayılar konusunun testlerindeyiz. Şu anda test 1'e başlayacağız arkadaşlar. Vakit kaybetmeden ilk sorumuza bakıyoruz. Demiş ki yukarıdaki işlemlerden kaç tanesinin sonucu tam sayıdır diye sormuş. 16 kök dışına çıkabilen bir sayı 9 diye, aman 4 diye. 9 kök dışına çıkabilen bir sayı 3 diye. Toplamları kaç yapar? 7. Bu bir tam sayı mıdır? Evet, tam sayıdır. O yüzden dedim ki bunu aldım. Daha sonra 16 artı 9 kök içerisinde ne yapar? 25 yapar. Kök 25 ne yapar? 5 yapar. Demek ki bu da bir tam sayıymış. Kök 16 dediğimiz şey 4'e, kök 9 dediğimiz şey de 3'e eşitse 4 kere 3 ne yaptı? 12 arkadaşlar. Bu da neye eşittir? Bir tam sayıya. Fakat 16 kök dışına 4 diye çıkarken 9 kök dışına 3 diye çıkarken 4 bölü 3 bir tam sayı olmadığı için arkadaşlar bunu alamayacağız. O yüzden cevabımız ne oldu? Denizli. İkinci sorumuza devam ettiğimizde bak şimdi küp kök içerisinde 125 vermiş bize. 125 dediğim şey nedir? 5'in küpüdür. Eksi. 5. dereceden kök vermiş 32 demiş. 32 ne demek? 2'nin 5. kuvveti artı 4. dereceden bir ifade vermiş ve içeride de 81 var. 81 de 3'ün 4. kuvveti. Şimdi arkadaşlar bunlar birbirlerini götürdü. 5 çıktı. Daha sonra bunlar gitti. 2 kaldı. 4 ile karekök, 4. dereceden kökle şuradaki 4. derece birbirlerini götürdü. 3 kaldı. 5'ten 2'yi çıkardık. 3. 3 ile 3 topladık. 6 yaptı. Bu yüzden cevabımız ne oldu? Bursa. Evet, üçüncü soruda aşağıda üzerinde iki eş yastık bulunan bir yatağın üstten görüntüsü verilmiştir diyor. Yastıklardan birinin genişliği 4 kök 3 olduğuna göre diyor. Yatağın genişliğini sormuş. Şimdi neyimiz var bizim? 2 tane 4 kök 3 yastığımız var. Yani burası 8 kök 3'e eşit. Ben bu ifadeyi 8'i içeri atarak yazsam nasıl yazarım? 8'in karesi arkadaşlar 64, 64 ile 3'ü çarparak yazabilirim ki bu da ne yapacaktır? 192. Şimdi benim merak ettiğim şey şu. 192 sayısı. Sonuçta bak şöyle görelim. Bunun kenarında boşluklar da var ya. Ben bu 192 sayısını yaklaşık olarak yazmaya çalışsam bak kök 192'yi hangi sayılar arasında koyabilirim diye düşünüyorum. Kök 192 dedim. Şuraya desem ki kök dışına tam çıkan ne var? 196 var değil mi? Peki bir de şurasına baksam 192'den daha küçük neyin karesini alabilirim? Bu 14'ün karesi, o zaman 169 olabilirim. Demek ki benim elde ettiğim sayı 192'den 196'ya kadar herhangi biri olabilir. Yani zaten şunların herhangi biri olmasının imkanı yok. Burası 169 yapıyor. Bu 144, bu 100. Bu da 81 yapıyor ama burası 196. Şimdi hocam nasıl 196 olabilir diyeceksin. Sonuçta şu etrafında kalan boşlukları da ben bunun üstüne ekleyeceğim için 14 olabilir diyeceğim arkadaşlar sorunun cevabına.
Dördüncü sorumuzda devam ettiğimizde bize iki ifade verilmiş. Şimdi baktın. 9, 7, 63. Bir daha ekledin. Ne yaptı? 64 bölü 9. 64 çarpı. Kökü açtım. 10 kere 8 81 daha ekledim. 81 bölü 8. Şimdi bu ifadeyi 64'ü dışarı 8 diye çıkardım. 9'u dışarıya 3 diye çıkardım. 81 dışarı 9 diye çıkar. 8 çıkmaz arkadaşlar. Kök 8 olarak kalır. Şimdi şununla şunu sadeleştirsem burası ne yaptı? 3 ve elimde ne kaldı? 24 bölü kök 8. Kök 8 2 kök 2 demek değil mi? Evet. Bak şimdi buraya bunu nasıl yazdın diye sormazsınız herhalde. 4 ile 2'nin çarpımı 4'ü kök dışına çıkardım. 2 içeride kaldı. Bununla bu sadeleşti. 12 bölü kök 2 oldu. Şıklarda yok. Olmaz. Çünkü payda köklü ifade kalmaz. Eşleniğiyle çarptım. Ne oldu? 12 kök 2 bölü 2 oldu. Sadeleştirdim burayı da. 6 kök 2 geldi. Sorumuzun cevabı yani Bursa. Şekildeki çarpım tablosunda satır ve sütunda bulunan sayılar çarpıldığında bulunan sonuç kesişen kareye yazılıyor. Yani burası ne olacakmış? Kök 12. Burası ne olacakmış? 6, 3, 18. Kök içerisinde 8 ile 2'yi çarparsan 16. Kök içerisinde 8 ile 3'ü çarparsam 24. Kaç tane karenin içerisine tam sayı yazılır diye soruyor. Bunlardan hangisi tam sayı olarak çıkar? Baktık. 12 olmaz, 18 olmaz, 16 kök dışına 4 diye çıkar. 24 de çıkmaz. O yüzden sadece bir tanesi karenin içine tam sayı olarak yazılabilir. Altıncı sorumuzda üstten görünümleri verilen dikdörtgenler prizması şeklinde iki ekmek parçası dik kesimlerle eş parçalara ayrılıyor. Y eksi x'i sormuş bize. Şimdi dikkat et. Burada kaç tane parça var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 6 tane x neye eşitmiş? 12 kök 2'ye. Ben her yere 6'ya bölersem x'i bulurum. Şu gitti, şu gitti. X eşittir ne oldu? 12 ile de 6'yı sadeleştirdim. 2 kök 2. Sonra burada 1, 2, 3, 4 parça var. 4 tane y neye eşittir? 12 kök 2'ye. Her yeri 4'e bölersem şu gitti, bu gitti. Y eşittir 12'yi 4'e böldüm. 3 kaldı. 3 kök 2 oldu. Benden y eksi x'i istiyor. 3 kök 2 eksi 2 kök 2 dedim. O da ne yapar arkadaşlar? 3'ten 2'yi çıkardım. 1 kök 2 yapar. Cevabımız da ne olur? Adana. 7. sorumuzda devam ettim. Bize bir ifade vermiş ve bunun sonucunu istiyor. Dikkat et. Payda da ne var? Eşlenik bir sayı var. Ben bunu eşleniği, köklü bir ifade var pardon. Eşleniğiyle çarparsam. Kök 3 ile kök 2'yi çarptım. Kök 6 bölü kök 3 ile kök 3'ü çarptım. 3 artı. Şuraya geldim. Kök 4. Kök 4 aslında açmama şöyle yani açmama gerek yok.
Bu ifade zaten dışarıya çıkıyor. Nasıl çıkıyor? Kök 6'yı yaz. Kök 4 zaten 2 demek. Eşittir. Bunu çarpamam. Kök 6 ile çarparsam x kök 6 bölü 6 oldu. Bak hepsinin paydasını 6 yaparsam paydalarla hiç uğraşmam dedim ve 2 ile kök 6'yı çarptım. 2 kök 6 bölü 6 artı şuradan ne gelecek? 3 kök 6 bölü 6 eşittir x kök 6 bölü 6. 6 6 6 git buradan. 2 kök 6 3 kök 6 toplanırsa 5 kök 6 yapar. Bu da x kök 6'ya eşit. Kök 6'lar gitsin. X'i kaç diye bulduk arkadaşlar? 5. Cevabımız ne oldu? Edirne. 8. sorumuza baktığımız zaman bize iki ifade vermiş. Bunların çarpımlarını soruyor. İki terimli bak. Şöyle şöyle. Kök 3 ile kök 2'yi çarparsam kök 6 yaptım. Kök 3 ile eksi 1'i çarparsam eksi kök 3 yaptı. 1 ile kök 2'yi çarparsam artı kök 2 yaptı. 1 ile eksi 1'i çarparsam eksi 1 yaptım. Bunu yazdım. Araya eksi koydum. Buraya açtım. Kök 3 ile kök 2'yi çarptım. Kök 6 yaptı. Kök 3 ile 1'i çarptım. Artı kök 3 yaptı. Eksi 1 ile artı kök 2'yi çarptım. Eksi kök 2 yaptı. Eksi 1 ile artı 1'in çarpımından da eksi 1 geldi. Şimdi bak. Kök 6'mız var. Kök 3'ümüz var. Kök 2'miz var. Eksi 1. Şimdi eksiyi içeri dağıtıyorum. Eksi kök 6 eksi kök 3 eksi ile eksinin çarpımından bak ne geldi? Artı kök 2 ve eksi ile eksinin çarpımından artı 1 geldi. Şimdi kim gitti? Kök 6'lar gitti. Eksi 1 artı 1 gitti. Buradan ne gelir? 2 tane kök 2 gelir. Eksi 2 tane de kök 3 gelir. İki parantezini alırsam da kök 2 eksi kök 3 olur. Cevabımız nerede? Adana'da. Dedik. Devam ettik hemen 9. sorumuzda. Füze sistemlerinin denendiği tatbikatta KLMN isimlerinin menzilleri verilmiştir diyor. Büyükten küçükten büyüğe doğru sıralayın diyor. Hepsini kök içine toplayalım. Şimdi bu 7'yi eğer ki içeriye atarsam ne olacaktır? Karekök içerisinde 49 çarpı 5 olacak ki bu ne demek? Karekök içerisinde 245 yapıyor sanırım. Sonra bu 15'i içeri atıyorum arkadaşlar karesini alarak, çünkü karekök. 225 çarpı 2 yapar ki bu da kök 500 demek. Sonra 2'yi içeri atıyorum. Kök içerisinde 4 çarpı 60 oldu ki bu da 240 demek. Ne diyor? Menzili küçükten büyüğe sırala. En küçüğü 240 olur. Yani M, sonra K, sonra 500 ile L olur. M, K, L. Nerede? Ceyhan'da. O yüzden 9. sorumuzun cevabı Ceyhan oldu.
10. sorumuza devam edersek şuradaki ifadeleri bir düzenleyelim arkadaşlar. İşlem sonucunu istemiş. 1 dedim. Bunu kök 2 ile çarpıyorum. Kök 2 ile kök 2'ye çarptım. 2, 2 ile 1'i topladım. 3 bölü kök 2. Yukarıda da ne var? Kök 2. Şimdi kök 2 bölü 1 dedim. Paydadakini de ters çevirip çarpıyorum. Kök 2 bölü 3. Artı. Şunu da lacivertle yapalım. Şunun paydasına 1 koydum. Kök 3 ile çarptım. Kök 3 ile kök 3'ü çarptım. 3 eksi 1'den 2 paydası. Kök 3 bölü kök 3. O zaman bu da ne olacaktır? Kök 3 bölü 1 çarpı ters çevirdim. Kök 3 bölü 2 oldu. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsam 2 bölü 3 artı kök 3 ile kök 3'ü çarparsam 3 bölü 2 oldu. Payda eşitledim. Bunu 2 ile, bunu da 3 ile. 2 kere 2 4 artı 3 kere 3 9 bölü 3 2 6 topladım. 13 bölü 6 yaptı. 10. sorumuzun cevabı Ceyhan oldu. 11. soruda bir iş yerinde satılan abajurlar şekildeki gibi kısadan uzuna doğru sıralanmıştır diyor. X hangisi olabilir diye sormuş bana. Şimdi bir kere kök 6 ile kök 7'nin arasında bir sayı olması gerekiyor. Kök 6 küçüktür kök x yazamadık x küçüktür kök 7. Şimdi ben bunların karelerini alıp incelesem 6 küçüktür x kare küçüktür 7 gelecek değil mi? 6 ile 7'nin arasında kare aldığım zaman 6 ile 7'nin arasında bir sayı arıyorum arkadaşlar. Eğer 2,5'un karesini alırsanız bu 6,5 gibi bir şey yapıyor olması lazım sanırım. O yüzden 2,5 bu sayıların arasındadır diyeceğiz ve devam edeceğiz arkadaşlar. 12. soruda şimdi en içten başladım. Kök 1 ne yapar? 1. O zaman burası 8 artı 1'den kaç yaptı? 9. Dışarıda kök var. Kök 9 ne yapar? 3. 33 artı 3 oldu o zaman burası, yani 36. Kök 36 dışarı ne diye çıkar? 6. En son elimde 75 artı 6 kaldı. Bu da kök 81 demek. Bu da dışarıya ne diye çıkar? 9. O yüzden 12. sorumuzun cevabı arkadaşlar Ceyhan oldu ve testimizin sonuna geldik. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.